Bugünün ilk Skype bağlantısını Mahmut Alpaslan'la yapacağız ve Fenerbahçe'nin gündemini ağırlıklı olarak konuşacağız. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız? Günaydın Ezgi. Teşekkür ederim bomba gibi. Sağ ol, seni sormalı. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi Fenerbahçe'nin gündemini konuşacağız dedik ama az önce bir haber ekrana getirdik. Muhakkak takip etmişsinizdir. Ee, Süper Lig'de genç oyuncuların bu kadar az süre bulmasının sebebi ki biz çok fazla konuşuyoruz işte e, korumalı mıyız, şımarırlar mı, başka yollara mı saparlar vesaire diye ama netice itibariyle baktığımız zaman e, Avrupa'da son sıradayız. Bu üzerine konuşulması gereken bir konu. Normal futbolumuz da son sırada. İşte idare ediyoruz öyle. Bunlardan yola çıkarsak. Dün de seyrettik biz de hala sistemler üzerinde onlar da bunlarla boğuşacağımıza futbolumuzu bir yere taşımamız lazım. Onlar gibi oynamamız lazım. Bırakın o oynamış o girmiş bu çıkmış sistemde. İşte onun için gençlerin önemleri dışarılarda daha fazla oluyor ama e, ne kadar bakarsanız da yine yani diyelim ki 11 kişinin içinde 3 tane atabiliyorlar, oynatabiliyorlar bir çırpıda. E, biraz evvel haberde Süper Lig'in en genç takımı kim diye geçti Galatasaray. E, bulunduğu yer belli. Bizim ligimiz e, bu kadar çok fazla e, genç oyunculara bir anda kaldı maalesef e, yarışmacı olarak e, düşünüyorsunuz ve öyle zaten ligimiz e, ne yapıyorlar e, işte biraz daha tecrübeli biraz daha değil epey tecrübeli oyuncularla ancak zirveyi yakalabiliyorsunuz öbür türlü şansınız yok işte e, Galatasaray en gençlerimiz. Arkasından Fenerbahçe gibi. Ancak ikinci pozisyonda aradaki puan farkı liderle belli. Etrafın Spor'un e, bu ligi bu şekilde götürmesinin ana nedenlerinden, faktörlerinden tecrübeli oyuncular. Biz e, bu şekilde kaldırıyoruz. Sadece süperlik değil maalesef. Aşağılarda da indiğiniz zaman oralarda da hep tecrübeli oyuncular. Onlar tercih ediyor. E, bunu bir süreyi fazla vermeye çalışırsak e, fazla da oynarsa gençlerimiz e, ulusal takımımızda da farklı bir yerlere gelir. Daha farklı başarılı oluruz. Takımlarımız da e, o şekilde e, mücadele etmeye çalıştılar ama çok fazla şans vermiyoruz. Yeni sezonda bu da değişmeyecek. E, bilhassa örnek verelim Galatasaray-Fenerbahçe daha farklı oyunculara e, yönelilecekler. Daha tecrübeli oyuncuları e, bünyelerinde barındıracaklar ki e, camia onu istiyor. Ne istiyor? Sizden Şampiyonluklar istiyor. İşte Sivas Spor'a bakıyorsunuz. Ligin en yaşlısı bulunduğu yer belli. E, onlar da ne kadar tecrübeli oyuncuları alsalar, iki e, maçı bir arada götüremiyorlar. İki ligi işte Avrupa Ligi'de oynadılar. Oradaki yıprandık diyorlar, fazla oynadık diyorlar. E, Türkiye Ligi'nde de başarısız oldular. Biz bunları ne zaman, bunları unutup da iki yönlü oynamaya çalışırsak o vakit farklı yerlerde oluruz ve farklı yerlerde başarılar gelir. Tabi burada da e, yönetim ve hocalarımızın da e, olayları önemli. Gençlerime yatırım yapacaklar, daha fazla barındırıp daha fazla süre verecekler. Yoksa bunları o miksi iyi mi ayarlayacaklar? Genç ve e, orta yaşlı ve hatta çok tecrübeli değilim Oyuncularla birlikte böyle atacaklar. Bunu çözmemiz lazım. Onlarla boğuşuyoruz daha hala Ezgi. Valla hocam bugün şimdi gazetelere baktığım zaman buradan da Fenerbahçe'ye aslında geçiş yapmak istiyorum. E, Fenerbahçe'nin transfer gündeminde hep genç oyuncuların olduğunu görüyoruz. Mesela 22 yaşındaki Mert Sabek için. işte 18 yaşında e, Kayergard e, haberi var yine gündemde. E, Fenerbahçe'ye baktığımız zaman işte Galatasaray'ın bu sezon bir gençleşme projesi vardı. Beşiktaş'ta yine Valerian İsmail'in genç oyunculara çok önem verdiği söyleniyor. E belki değişebilir ama şimdi Fenerbahçe özelinden devam edecek olursak e hala hazırda takımın içerisinde tecrübeli oyuncular var. Bunlara yapılacak bir iki genç takviye özellikle Mert'le ilgili mesela. E, biliyorsanız araştırırsanız Kayaygard'la ilgili bu transfer gündemindeki isimlerle ilgili neler söyleyebilirsiniz? E tabii bunları aldığınız zaman oynatacak mısınız? önemli olan o. Çünkü uzun bir dönemden beri şampiyonluk yaşamayan bir Fenerbahçe'den söz ediyoruz. Artık camianın sabrı çok çok çoktan taştı. Sayın Başkan Ali Koç'un da geldiğinden beri hiç başarı yok, hiçbir şey yok. E ne isteyecekler? He, mutlaka önümüzdeki sezon şampiyonlar bunlar tabi ileri olarak yatırımlar yapılacak bunlar gayet normal olması da gerekiyor ama e, sezonda aldığınız zaman boyunca da ne kadar fazla şans vereceksiniz ne kadar oynatacaksınız İşte Ferdi daha yeni bu sezon kendini göstermeye çalıştı ki aşağı yukarı 3 sezon oldu Ferdi'nin getiri 4. sezona girdi daha anca siz yine oynatıyorsunuz. Burada en şanslısı kim oldu? Arda oldu. Önümüzdeki sezon Arda'yı takımın içinde göreceğiz. Olması gerekir mi? Evet olacak ama 4 tane 5 tane gencin atacağını ben hiç etmiyorum. Bunları da aldıkları zaman da işte zaman zaman e, oyunun gidişatına göre oynatabilir. E, transferler olması gerekir. Mutlaka olacaktır genç oyuncular. Büyüğünüzde barındıracaksınız ama sürekliliğine kadar olacak? Yarışmacı takım olduğunuz için siz yetiştirici takım hiçbir zaman için olmuyorsunuz. Onların içine giriyor. Onların e, bu gösterdikleri performans, teknik kapasiteleri, oyun algıları sizi yukarıya taşıyor. Yani nereye gidiyor? A takımı. A takımda da biraz inişli çıkışlı oynasanız bile o kadronun içinde bulunuyorsunuz. Önemli olan bunu ne kadar süre vereceksiniz? İşte e, şu anda itibaren biz Arda'yı Fenerbahçe'de sezon bitene kadar herhalde büyük olasılıkla e, Sayın İsmail Kartal vazgeçmezse oynatacak diye düşünüyorum ben. Kendi şahsi fikrimiyim bu. Ama e, gene de ilk önce maçı koparmayı ondan sonra da genç oyuncuları atmayı düşünüyorlar. E, i̇kincilik hedefi var. Orayı yakalamaya çalışıyor. Süreklilik önemli. Süreklilik arz etmesi lazım. Biz bunları e, bir anda gösteriyoruz. Ondan sonra bakıyoruz. Bir yalpalandığımız zaman, rüzgar tersine estiği zaman gene geri çekiyoruz ve tecrübeleri devam ediyoruz. Önümüzdeki sezon farklılıklar yaşayabiliriz ama genç tarzlar mutlaka olacak. Bu sadece Galatasaray'da. Genel, genel olarak takımlarımızda olacak. Önemli de Tekrar söylüyorum bunların ne kadar fazla süre almaları ezgi. Peki hocam şimdi transferden ziyade Fenerbahçe'nin gündeminde lig ikinciliği var ve önünde de bir yükatay spor mücadelesi olacak milli aranın ardından. Ee, bu anlamda şimdi takımın çalışmalar yaptığını e, idmanlardan da bilgiler haberler geliyor. E, Moralli olduğunu söyleyebiliriz bu karşılaşma öncesi. Tabii ki milli aradan nasıl dönüleceği çok önemli, çok kritik ama e, nasıl görüyorsunuz bundan sonraki e, karşılaşmaları üzerinde Fenerbahçe'nin ikincilik şansını, tabii ki başta Kayseri Spor maçı olmak üzere. Tabii şu şey ilk önce e, gelen oyuncuların. E... ...durumları söz konusu. E, ne durumda? Milli takımda olan oyuncuların. E, Kayseri Spor'la siz bir kupa maçı oynadınız... ...dik maçı oynadınız. E, onlar da e, tekrardan bir inişli çıkışlı... ...bir grafiğe döndüler. E, başlarda çok e, iyi bahsettiğimiz... ...bir Kayseri Spor'da fakat... E, ...lahtalar ilerledik ya da sezon... E, ...daraldıkça... E, ...Kayseri Spor'da da farklı bir düşüşler oldu. O kadro... E, ...yani önce gördüğümüz o dinamik oyunu e, göremiyoruz e, ve oyun içinde de aksaklıklar var. İşte Midafa'da çok e, farklı e, pozisyonlarda gedikler e, veriyorlar. E, Fenerbahçe'de içtim üzerine Konya karşı alınan bir galibiyet e, arayı iki puana indirdi. Siz e, mutlak sürette bu önünüzdeki maçları alacaksınız. Artık rakibiniz olan Konyaspor'un Spor'un puan kaybetmesini bekleyeceksiniz. Olur mu? Olur. Siz de puan kaybeder misiniz? Siz kaybedersiniz. Burada önemli olan az zahirette orayı yakalamak. Ya yani i̇ki takım şu anda benim görüşüm iki takım ikincilik için çekişiyor. Konya Spor'un kaybedeceği puanlar sizin de devamlı sürekli alacağınız puanlarla endeksli bir konu. Ve tabii burada Sayın Hoca değişiklikleri yapmadan son maçlarda hemen hemen aynı 11'lerle oynadı. Onlarla da oynamasın takımın oyun düzenini arttırdı, oyun kalitesini arttırdı. Devamlı değişiklikler olmayınca e, demek ki puanlar da art arda geliyor. Tabii sakatlıklar, cezalar falan yoksa feda Fenerbahçe istim üzerinde gidiyor. Tabii bunun e, Kayseri'ye karşı da göstereceği bir kupa maçında e, izledik ki e, tek kale oynadınız tamam eksiktiniz ama sonuçta da Kayseri'nin kontratakları var. Onları da yakalamamamız lazım. Çünkü Fenerbahçe kontrataklara e, rakibin mi yaptığı kontrataklara belli bir takım çok gidikler veriyor. Ama orta sahada da işte Crespo ve Zayis'in devamlı oynaması takıma da iyi kazandırdı büyük olasılıkla çok fazla değişiklik yapacağını tahmin etmiyorum Ezgi Fenerbahçe'nin. Tabii Fover olarak biliyorsunuz ama Kayseri'nin o dirençli oyunu ve kontratak oyunu göz almak lazım. Ona da göre de önlemlerini almıştır hoca herhalde. Peki hocam artık bekleyip göreceğiz. Çok teşekkürler değerli yorumlarınız için. Güzel bir gün diliyorum size. Rica ederim. Bir mukabele iyi yayınlar olsun. Çok teşekkürler.